Ay çok pis acılı makarna yedim. Oğlum alacağım defter kayıp oldu ya. Bu arada her yerin ağzına sıçtım. Bu arada dişimde çok fena dolgu var, yani dolgu yaptırdım bugün, o yüzden biraz garip konuşabilirim. Özür dilerim. Arada bir dişim ağrıyor. Cidden hiçbir yazılım bilgim olmadan bir oyun mu tasarlamışım? Bu neyim da? Home screen or menu. Ana ekran ya da menü ekranı. Brawl Stars. Jump scare korkmak. 5 gün bitince olan sonlar kötü sonlar. Çekmiyormuşum Allah. Video kesin gelmedi. O yüzden sadece şunu söylemek istiyorum. Neden bayağıdan beri eski turu videosu atmıyorum? Çünkü zamanım olmuyordu bu kadar ve çok açıklama yapmıştım ve videoya... Neyse bir dakika, diğer sayfalara da bakayım. Ha. Legendary Kylie. Kylie. Yıldız bıçaklar görünmezlik. Bu ne? Bu ne? Bu ne amına? Dostum, ben bunu yaparken gerçekten kendimi klon mu hissettim? What the fuck was that? Neyse, bu sayfa niye böyle? Bir dakika, bunun arkasında kesin bir şey var. Yokmuş. Mira-chan unlocked. Mira-chan lanetini üzerine bulaştırır. Kemik ve barbarayı patlatır ve düş. Ney? <laughs> Gülüşümden iğreniyorum. İyi, bu sayfanın arkasında bir şey yokmuş ama burada bu ne ama? Arkadaşının saçı keldir. O sırada benim görün... Ne? Bir dakika, ne? Nice job buddy. Kanka kız çok tatlı. Bu 2022 aklım bu arada. Beni kesinlikle karıştırmayın bu işe. Neden böyle bir şey yaptığımı gram bilmiyorum. Kızlar gecesi. Ay yavaş. Erkek gecesi. Lan onun.
Pascal Emily, OnePlus okay, updates. Yesterday is ne? Bir dakika, konuşmayı ben baya baya işsiz gibi okey oyunu tasarlamış. <laughs> Ay, çok fena bir hıçkırık tuttu, bir dakika. Bir saniye, Flomine. Bu okey lore'unda sadece bunu sevdim. Lucifer'a benziyor çünkü. Neden bilmiyorum. Abi imdat. Bu ne lan? Ne bunlar ne? Yeni fark ettim bu arada, telefonu böyle çok sarhoş gibi tutuyorum. Böyle tutmam lazım benim normalde. <gasps> Hey, ne haber? İyi, fakir. Kim bakar mısın bakalım iPhone 3. O zaman iPhone 3 mü vardı lan? Ay. Ups. Bir dakika. Niye dört kamerası var bunun?
X X X
Yo, shut your bitch ass up. Bu ne? Ay, ciddi söylüyorum, bu ne? Resim o kadar çok garip ki hani TikTok'ta yorumlarda gördüğünüz o Cristiano Ronaldo fotoğrafları var ya, gözünden lazer atan. Onlara benziyor. Hayır, ben onlardan değilim. Ben yıkanıyorum.
TikTok with
Me and different universe. Brawl Stars Rare. Gaga.
My mom is kinda homeless.
Ha. Eren Gumball. Eren Pines. Eren Agrest. Eren Craig of Krallığı. Craig of değil bu arada. Craig'in krallığıydı o. Ben bir favorim oyununda olsun. Bu bir dakika, yazı okuyamıyorum. Boom Beach Frontlines, Brawl Stars, Clash Royale, Genshin Impact T3 Arena. Bunlar ne? Bazen kendimi insan olduğumu unutuyorum. Ne bu? Brawl Stars'mış. Fang'e daha çok benziyorum. Fang'le Grow'un karışımı gibi. Boom Beach Frontlines. İyi, hala oyunun mekaniğini hatırlıyormuşum. Bu oyun kapandı. Ne zaman kapandı ve neden kapandı hakkında hiçbir fikrim yok. Cidden.
Oynayacağım.
Fuck you. Bütün yollar Roma'ya çıkar. Aa, OCM şey, yılbaşı versiyonları. Bir dakika. Gayet de tatlı bu arada karakter. Aa, selam. Farkı takımını yapalım mı? Dedi dört dört dedi dash. Bitch, shut up. Nobody cares. Şimdi bu sayfaya mı korkayım? Bu sayfaya mı kork?
Oha, düzgün bir OC tasarlamışım ama çok tuhaf bir yüzü var bunun. Gerçi bu OC'm daha güzel ama tavşan olmayı daha çok tercih ediyorum. Yani 2023-2024 akımlarını yaparken ben ne hissediyorum ya da akımın 20 aksak mı? Nefret ediyorum. Allah'ım, yine çizgi roman. Kung Fu, Workday School, Protesto. Abi bir sürü sayfa geçtim. Bir sürü sayfa geçtim. Düzgün bir sayfa yani düzgün bir sayfa yok ve sadece bunu güzel bulabildim. O yüzden bu videoyu bununla kapatıyorum. O yüzden bay bay. Gece ayağınızı iyi örtün.